Einstein yanılıyor muydu? Bir K F C hikayesi. Görelilik kuramını ortaya koyan, tüm dünyayı zekası ve mantığıyla hayran bırakan bilim adamı Albert Einstein bir özdeyişinde şöyle buyurur: Herkes hata yapar ama hayattaki en büyük ahmaklar aynı hataları yapıp farklı sonuçlar bekleyenlerdir. Halbuki birazdan dinleyeceğiniz hikayeye konu olan adam bin sekiz defa aynı hatayı üsteleyerek bir başarı hikayesini imzalar. Dünyanın en iyi fast food markaları denildiğinde akla ilk gelenlerden biri olan K F C'yi hepimiz biliyoruz. Markanın ne kadar eşsiz bir tarife sahip olduğu tüm dünyanın malumu. Peki, markanın logosundan dolayı sık sık gördüğümüz gözlüklü adamın hikayesini ne kadar biliyoruz? Adı Albay Harland Sanders olan K F C'nin kurucusunu ne kadar tanıyoruz? Gelin tarifine güvenerek yola çıkan ve defalarca reddedilmesine rağmen hayalinin peşini bırakmayan Harland Sanders'ı birlikte tanıyalım. K F C'nin kurucusu
Ladies and gentlemen, Colonel Harland Sanders.
dokuz Eylül bin sekiz yüz doksanda Indiana'da dünyaya gelir. beş yaşında babasını kaybeden girişimci, kendisinden annesinin para kazanması için işe girmesi üzerine küçük kardeşlerinin sorumluluğu almak istenmektedir. Henüz beş yaşında bir çocuk olmasına rağmen kardeşlerinin altına alma, onların karnını doyurma gibi her türlü ihtiyaçlarını giderir. Ve bu sıralarda aslında ilerideki işinin de temellerini atar. Çünkü bir mecburiyetten dolayı aşçılıktaki yeteneğini ortaya koyacaktır. on yaşında iş hayatına atılan küçük çocuk bulabildiği her türlü işte çalışır. Bu sırada annesi bir evlilik yapar ve üvey babanın zulmüne daha fazla katlanamayan Sanders evden kaçar. Kimliğindeki doğum tarihini değiştirerek Amerikan ordusuna katılır. on sekiz yaşındayken ordudan ayrılarak Josephine King ile evlenen Sanders yirmi iki yaşına kadar trenlerde kondüktörlük yapar. Bu evlilikten üç çocukları olur fakat tek oğlu olan Harland çok fazla yaşamaz. İşinden kovulduktan sonra ise karısı iki kızını da yanına alarak onu terk eder. Aslında Sanders işsiz kaldığı için kendisini terk eden karısına bir dünya markası yaratarak cevap verecektir. Bir tek karısına da değil, kendisinin beş para etmeyen, hiçbir işte dikiş tutturamayan bir adam olduğunu düşünen karısının erkek kardeşini de sözlerinden dolayı pişman edecektir. Yıllar içerisinde pek çok farklı işte çalışmasına rağmen hiçbirinde başarılı olamayan Harland Sanders, hukuk okuma çabaları da sonuçsuz kalır. kırk yaşını geçmesine rağmen hala bir balta hesap olamayışı yüzünden umutsuzluğa kapılan Amerikalı bir dönem intihar etmeyi bile düşünür. Fakat daha sonra yemek yapma konusundaki yeteneğini hatırlayarak kendisine bir dükkan açmaya karar verir. Tennessee eyalet sınırına kırk kilometre uzaklıktaki Corbin isimli şehirde bir benzin istasyonu, motel ve kafe satın alır. Benzin almaya gelen müşterilerine yemek servisi de veren Sanders, lezzetli menüleri, ünü kısa süre içerisinde tüm eyalete yayılır. Hatta kendisine eyalet mutfağına yaptığı katkılarından dolayı Kentucky albay rütbesi verilir.
Çeşitli baharatlarla hazırlanan ve genellikle tavuk yemeklerinde kullanılan özel sosunun çok beğenildiğini fark edince tarifini geliştirir. Müşterilere daha iyi hizmet verebilmek adına yolun karşısında da bir motel açan girişimci, bin dokuz yüz kırk yedide ayrı yaşadığı eşinden boşanır ve sekreteri Claudia Ludington ile evlenir. bin dokuz yüz kırk dokuzda ikinci kez albay unvanı verilen Harland Sanders işleri yoluna koysa da büyük bir sınavdan daha geçecektir. Çünkü kızarmış tavuklarıyla ülkenin en sevilen uğrak noktalarından biri olan tesisin bulunduğu yol yeni otoban yüzünden kullanılamaz hale gelir. Müşterilerin sayısı günden güne daha çok azalır ve Sanders sonunda biriken borçlarını ödeyebilmek için her şeyini satmak durumunda kalır. Artık altmış altı yaşına gelmiş ve bir kez daha beş parasız kalmış yaşlı bir adamdır. Bütün servetini kaybetmesine rağmen vazgeçmeyen girişimcinin elinde kalan tek şey emekli maaşıdır. Bir süre boyunca düşünen adam ardından elindeki tarifle birlikte ülkenin tüm restoranlarının kapısını çalmaya başlar. Arabasında yatıp kalkmaya başlayan Sanders tarifini satmaya çalışır ancak hiçbir restoran onunla ilgilenmez. Hatta rivayet o ki Amerikalı yaşlı adam tam bin sekiz restorandan geri çevrildikten sonra teklifini kabul edecek bir yer bulur. Ürün başına ödeme alan Sanders'ın lezzetli tarifi çok tutulur ve kısa sürede yüzlerce restoran onun tarifi için sıraya girer. Kentucky Fried Chicken'ın bir efsane haline gelmesi üzerine Sanders şirketin iki milyon dolar karşılığında yatırımcı John Brown Junior'a satar. Ayrıca K F C'nin resmi yüzü olarak kalması için de her yıl iki yüz elli bin dolar ödeme alacaktır. Anlayacağınız altmış yaşından sonra hayatının sonuna kadar bolluk içinde yaşar. doksan yaşına kadar yaşayan Sanders hayatının son yıllarını huzur ve mutluluk içinde geçirir. Şirketi ise bin dokuz yüz seksen altıda PepsiCo'ya, iki bin ikide ise Yum Brands'a satılır. Yüzü aşkın ülkede binlerce restoranı bulunan K F C'nin hikayesi böyledir. Sonuçta Albert Sanders'tan alınması gereken en önemli ders umudun hiçbir zaman kaybedilmemesi, zira hikayede görüldüğü gibi birkaç kez yenilgiye uğrayıp da pes etmek insana başarı getirmemektedir. Yapılması gereken şey sadece girişimciliğin değil, hayatın da zorlu bir sınav olduğu ve yeteri kadar emek verilmeden hayallere ulaşılamayacağı gerçeğini görebilmektir. Çevrenizde bu işin böyle olmayacağını ileri süren ya da zekasına güvendiğiniz insanların da yanılabilme ihtimallerini hiçbir zaman göz ardı etmeyiniz. Şu dünyadaki en büyük savaş hayalini kurduğunuz amaca karşı olan tutkunuz ve sadakatinizin sınanmasıdır. Unutmayın. İzlediğiniz için